Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la bir video daha beraberiz. Ben Kenan.
Ben de Emre.
Evet, GTA 5 oynuyoruz sonunda. GTA 5 PC'de online oynuyoruz.
Sen git abi, ben sana yetişeceğim zaten.
Bir dakika, radyoyu aman tanrım dedim, radyoyu kapattım.
Müziği ayarlardan kapa direkt istersen.
La Allah.
Araba değiştirdikçe açılacak çünkü.
Ha, tamam. Öyle mi? Dur. Bir dakika, o zaman kenara bir yere çekip şey yapayım şimdi. Yok.
Ne güzel çektin arabayı kenara.
Şöyle çektim ha. Şimdi ayarlara giriyoruz hemen. Nerede audio? Müzik.
Oy! Trafik çok agresif abi.
Bir dakika, radio station.
Oh.
Nerede ben bunu değiştirdiysem ha. Ha tamam. Radyo sesini de sıfırlayak. Tamam. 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 Şimdi nereye gidiyoruz Emre?
Sana silah falan bakacağız değil mi?
Ha, silahçıyım. Silahçıyı işaretleyip gidebilir misin?
Ben işaretledim, gidiyorum.
Ha, ben seni peşine takip ediyorum. Tabii benim araba seninki kadar hızlı olmadığı için.
What you doing?
<laughs> Oğlum çok zevkli ya GTA Online.
<laughs> Aynen. Aa, bir de şey.
Bu bölümde de aynen, bu bölümde şey yapmaya çalışacağız bu arada.
Heh.
Hani ilk başta bir adam gibi silah alayım. Ben daha oyuna yeni girdim çok. Aslında bende şey var. Kar.
No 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 here no come.
Ha dur.
Önden benim gitmem daha mantıklı.
Da Allah, dur bir dakika. Dur bir dakika. Ay suya fırlıyordum. Şey.
Geliyorum ben sana.
Geldim geldim dur. Karbin var bende gerçi, yetmiyor mu o?
Ne var? Special carbine.
Ya al. Senin aldırttın. Sendekinden galiba. Güzel, en güzeli dediğin.
Ha, mermi falan var mı?
Var var, mermi falan fullledim. Bir tek paraşütüm yok.
O zaman adam bulalım. Ha, git paraşütü alalım ya.
Paraşütü bir bakayım. Bakayım alabiliyor muyum bilmiyorum. Seviyem de çok düşük. Şu 5 falan.
Belki alırız.
Yetmiyorsa da yapacağız artık.
Kısmet oradan sonrası abi.
Gerçi ben böyle gidiyorum da yol sende işaret.
Devam devam devam. Sorry.
Şimdi ben seni vursam.
Hı, hadi vur bakayım.
Vurabilir miyim acaba? Dur bakayım.
Don't you even try.
Bir dakika, o ne lan?
Oh! Arabanın üstünü kapıyordum, dur. Neyse, yetişmen lazım vurmak için, o da zor.
Mermi mi bitti lan? Tabanca. Arabada tabanca kullan. Ana bir dakika, pick-up'a çarptım. Şey, tabanca kullanabiliyorsun değil mi bir tek?
Bir de mikro SMG.
Mermisi bitti onun.
Oh dear God. 300 bin dolar zarardayım. Sigortasını sana ödeteceğim.
Oo, ben uçağımla seni bir tur gezdiririm.
<laughs> Ödeşiriz diyorsun.
Evet. GTA'da parayı en güzel nasıl yatırım yapacağız konusunda da geçen gün çok iyi bir tecrübe edinmiş oldum. Bir dakika, radyoyu yine... Heh. Bir dakika, orası mı? Heh.
Aha.
Atladım ben. Oğlum şu arabada atlamayı çok seviyorum. Çok gereksiz bir şey ama.
Abi ne yaptın?
Kafamı da ağaca vurdum en son çıkarken.
<laughs> Abi.
Evet. Oyunu pre-purchase yapınca 1 milyon dolar veriyordu online'da. Ve ben gidip yanlışlıkla 970 binlik iş jetini aldım.
Evet.
Çok güzel bir tecrübe olmuş oldu benim için bu. Hani parayı nasıl harcayacağız diye.
Yani benim iki tane evim, birkaç güzel arabam var.
Benim de uçağım var sadece. Ama evsizim.
Olsun olsun.
Şimdi bir dakika.
Bu değil. Paraşüt kaç seviye? Ha, 11 olmam lazımmış be.
11 mi? O da çokmuş be.
Bayağı kasmak lazım. Yelek alayım mı?
Al al.
Senin var mı yelek?
Var, ben de alayım biraz.
Tamam, ben super light alabiliyorum zaten. Tamam.
O süper heavy alamıyor muyum ben?
Tamam, aldım.
Hadi let's go.
Bu şimdi giymiş oldu mu bunu direkt? <clears throat>
Yok galiba, sonra giymen gerek daha.
Ha.
Şeyden M var. Inventory, Body Armor.
M inventory, body armor. Ha. Bunu nasıl giyiyoruz? Bir diyor sadece yanında. Giymiş mi acaba şu an? Giydi herhalde. Değil mi?
Böyle bu.
Giydi diye varsayıyorum. Tabi o zaman Emre adam avlayalım.
Hayır. Altta armor barın doldu mu? Mavi olan.
Biraz da oldu.
O zaman tamam.
Şimdi dur bakayım, adam kimi avlayacağız? Bir adam seçelim.
Dur haritadan bakalım şimdi.
Ben de bakıyorum da.
Adam olarak
Players.
Boloho'ya işaretledim, gidelim.
Tamam.
2 mil 68.
Şimdi kesin böyle psikopat zırhlı arabalardan falan çıkacak.
Tım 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 tım. Aynen.
Benim tabancam yok. Gerçi neyse, arabadan inip alırız artık.
Tınını, tınını, tınını,
Bakayım. Bundan sonra da GTA 5'te jet kaçırma taktiği videosu çekeceğiz arkadaşlar.
tınını.
Onun operasyonunu yapacağız yani.
Becerebilirsek onu.
Becereceğiz, becereceğiz. İlk videoda hani böyle adam avlayalım falan misali.
Dur bakayım şimdi.
Daha basit işten zor, gittikçe zorlarını yapacağız. Siz de bence hani challenge'ları hani izleyiciler de belirlesin yorumlardan. Ne yapmaya çalışalım.
Evet.
Bir ya askeri üsse girip o jet kaçırmayı yapacağız.
Bir dakika.
Kim? Ana! Emre. Emre iyi misin? Emre.
Abi yüzyılın kazasını yaptım orada.
Ya bayağı yamuldu zaten arabanın önü paramparça, tipsiz bir şey oldu araba.
Ya öyle deme arabama.
Şimdi bu araba neydi normalde gerçekte? Neyin dengiydi?
Ferrari.
Ferrari. Vay be. Yazık oldu Ferrari ya.
Öyle deme abi.
Bayağı kasa falan göçtü içeri yani.
Hala bir Ferrari o. Dur şöyle üstünü kapatalım da Ferrari'ye benzesin.
<laughs> Bakayım üstü kapayınca daha mı çok... Üstü kapayınca daha çok benziyor hakikaten ha. Oha.
Güzel güzel.
Porsche da benziyor gerçi. Gerçi ama yok ya.
Yok lan, neresi benziyor?
Yok yok, arka atı çok daha katı kalıyor.
Yani. Bu adam kıpırdamıştır biz gidene kadar.
Nasıl burada başım? Ha, şöyle mi eğiyorduk?
X.
Aa bir dakika, el hareketi çekiyor.
Aynen.
Oha süpermiş lan.
Sen biri first person mısın şu an?
Dur bakayım. Geçeyim dur. Nasıl geçiyorduk?
V ile.
Ana bir dakika.
Ha şu yolda araba. Aa, iki kişi olan araba var şurada.
Nerede? Allah.
Kenan göreve gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Kenan kaza yaptık.
Bir dakika ölü. Ana.
Öldürecekler bizi Kenan.
<laughs> İniyorum.
Yani inme, ne yapıyorsun Kenan?
Oğlum zırhlıymış.
Evet. Gidiyorum ben.
Ben kaldım.
Dur geliyorum, alacağım seni.
Bir dakika oğlum, zırhlı o araç nasıl alın?
Bin abi, bin bin. Kenan bin arabaya.
Biri beni vuruyor. Bileceğim. Çok az canım kaldı. Allah. Aka!
Tekerimiz falan patladı bizim oğlum. Hazır değildik buna.
Oğlum herkeste zırhlı araç var. Bizde niye yok? Abi dakika, indiler indiler.
Abi pahalı değil.
İnenlere essene onları.
Nasıl abi gidemiyoruz ki pek. Oha.
Gideriz.
Öldüm ben Kenan.
Cidden mi?
Evet.
Dur o zaman ben sürücü koltuğuna geçeyim. Ana araba kendi kendine gidiyor. Ha sen gaza basılı kaldı diye mi acaba?
Olabilir.
Sen şu musun haritada?
Ben beyazım. Aa dur, şu arabamı görüyorum.
Tap tap tap. Ben seni almaya geliyorum, dur dur.
Dur, sniper'la onlara uzaktan vuracağım.
Ha. Dur dur.
Neredeler?
Şuradalar. Oğlum çok kötü araba ya.
Aa, şurada adam.
Hı hı. Ben vuracağım şimdi onları. Hiç sıkıntı yok. Bak bak dümdüz gidiyorum.
Oha çok az canı kaldı adamın. Zırhını falan komple. Sen git onların yanına ya. Git.
Nereden görüyorsun zırhını falan adamın? Görebiliyor musun yani?
Sniper'la üstüne nişan alınca gösterdi.
Hmm. Bunlar bayağı, bunlar dağa çıkmışlar bayağı.
Bayağı az canı var ama. Bir
Ana arabaya bindiler. Psikopatlar.
kendine çek oğlum adamları.
Vallahi kaçıyorlar. Aha bir dakika şimdi kaçıyorlar bildiğin ya.
Nasıl kaçıyorlar?
O zırhlı aracınızla ben tek patlak lastikli arabayla geliyorum, kaçıyorsunuz ya.
Sen de Ferrari'desin abi, öyle deme.
Ferrari'deyim de gidemiyorum.
Ya ben de yürüyerek geliyorum yani ona bakarsan.
İşte oğlum benim arabaya çağırayım ya.
Evet çağır.
Bu böyle çekilmez. Nasıl çağır? Ana öldüm.
<clears throat> Neyle?
Ana vurdu adam. İndiğim gibi vurdu adam, onu beklemiş demek ki. Ana. Deathmatch mi başlatsam? Neyse.
Oha beni de vurdu. Oğlum bu adamlar pro, biz bunlara niye daldık?
Bilmiyorum ya. Ya bir de online'da herkesin zırhlı aracı var herhalde.
Ya bunlar zengin.
Ana bir daha vuruldum. Scope diyor. Sniper. Oğlum biz doğup doğup öleceğiz şimdi ha.
Hayır hayır. Şöyle bir şey olmayacak. Nerede bu adam?
Sen bir de farklı yerlerde... Aa, gene aynı yerde doğurdu ya. Traktör mü kaçırsam? Bakayım. Ana benim silahım falan düştü, şimdi orada mı kaldı? Gidip
Nasıl düşmemesi lazım silahın.
pasif mod is active diyor. Pasif mod
Ha, pasif moda mı aldın tava falan basıp?
olabilir. Ama bilmiyorum ki ben de bir şey yapmadı yani.
Of aldım adamı.
Aldın da ben pasif moddan nasıl çıkacağım ya?
Pasif mod online. Nereden değiştiriliyor normalde?
Hı?
Pasif moda nasıl giriliyor?
Öbür adam da pasif moda aldı adamlar.
<gasps> Ana tren ezdi. Kim pasif moda aldı?
<laughs> Onlar da pasif moda geçti de.
Hayır, nasıl çıkıyorum ben pasif moddan?
Şeyde M'deki menüden.
M
Ha çıktılar pasiften galiba, geliyorlar.
Player mode.
Kenan seni ezecekler, çıkma.
Ben oğlum normaldeyim, anlamadım ki, normal diyor orada. Player modda.
Yok. Disable pasif moda basacaksın orada.
Bir dakika. Disable passive mode. Ha. Şu an son 7 saniyem. Buradan alacak mıyız onları? Sniper mı lazım?
Abi şu an ne lazım hiçbir fikrim yok benim de ya. Nasıl bir şey yapsak da alsak onları.
<laughs> Pek alamıyorum. Arkalarından alsak diyeceğim de zırhlı araçları.
Ben aldım o adamı bir kere. Headshot yaptım da.
Dur dur. Ha bir de zırhlı araçları var. Şimdi yanına gidince de araca geçecekler.
Ya abi aracı patlatınca da şeyi sigorta şeyi giriyor bize.
Aha.
Dur Kenan tek başına gitme, geliyorum.
Aha bir dakika. Aşağıda. Allah.
Oh dear God.
Vurdum. Öldürdüm. Dur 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 dur. Öbür
Öbürü de orada mı? Aa, arabaya bindi kaçtı işte ya.
Ya anca bu kadar.
Bunlar korkak abi.
Öbür dur dur dur. Öbür doğana gidek. Ama gerçi almaya gidiyor onu o.
Evet arabaya binecek.
Ah. Ana neyle vurdu o? Scope diyor. O Emre intikamımı al.
Kısmet. Arabaya bindi galiba.
Evet biniyor. Yo, yanında duruyor arabanın.
Neresinde oğlum arabanın? Aha gördüm. Aha aldım da.
Ya ben seni de aldım.
Abi arabanın içindeki öldürüyor. Araba op.
Dur ya, ben şeyimi çağırayım. Arabayı çağırabiliyor muyuz? Taksi mi çağırsam?
<laughs> Taksi şöyle. Dur ya ben ama buraya çağıramam.
Abi
Yolda olmam lazım.
mutual şey mi? Insurance şeyi mi getiriyor? Sigorta şey mi?
Yok mekanik getiriyor. O insurance şeyi araban patlarsa.
Mekanik diye bir kontak yok benim şeyimde.
Ha evin var mı?
Yok.
Garajının olması lazım onun için.
Contact. O zaman taksi çağırıyorum ben.
Taksi çağır abi. Taksiyle kaçalım.
Aynen, taksiyi de şey yapacağız. Çalacağız.
Ya da dur bakayım ben başka araba getirtebiliyor muyum? Context, mekanik.
Şimdi bu yola dağ yoluna gelir mi taksi acaba?
Bilmiyorum.
Hiç sanmıyorum. Ana vuruluyorum ben.
Ya o Ya ben zenginim ya. Patlatacağım arabalarını.
Eziyorlar, eziyorlar beni Emre. İlk bölüm çok ezik olduk da ileride biz bunların intikamını alacağız arkadaşlar.
Ezdiler mi? Hepsinin intikamını alacağız abi.
Çok üzücü abi, adam bir zırhlı araba. 500 bin miydi şu araba ya? Ne kadardı?
Ya şey, evet öyle bir şey.
500 bin basıp alsana ya. Benim uçağım olmasaydı.
Benim de yok ki o kadar.
Uçağı satabilsek keşke ya.
Evet.
İkinci el piyasası falan olsa. Çok güzel olmaz mıydı oğlum?
İkinci el uçak almak istiyorum ben.
<clears throat> Yani temiz ikinci el. Birkaç kere uçtuğuna göre falan fiyatı düşse. Bir dakika, context. Hemen şu taksiyi çağırıyorum gelsin.
Çağırma, ben mekanikten araba getireceğim.
Ben de taksiyi çalacağım. Dur bir dakika, pasif moddayım bir de, pasif modda.
Hangisini getirtsem acaba? Ferrari'yi getirtiyorum yine.
Getir getir. Ben de taksiyi çalacağım.
Abi aa, öldüm.
<clears throat> Yine vuruyorlar değil mi?
Evet. Pasif modla doğacağım ben.
Hah, taksi şurada.
Benim arabam nerede?
Tamam, taksiyi getiriyorum ben sana.
Ben Ferrari istedim oğlum, gelmesi lazımdı onun da.
Hı. Dur dur. Geliyorum ben, seni almaya geliyorum. Gel gel, boş ver Ferrari. Gel.
Ama Ferrari abi.
Gel gel sen. Bizimkilere gireyim mi?
Bir dakika, şu an ben pasifim, sen değilsin. Nasıl olacak?
Çık sen de pasiften.
Hayır, merak ediyorum nasıl olacağını. Beni de çıkarmış olabilir direkt. Yo, ben hala pasif.
Yoksa pasifsin hala. Tren de ne trenmiş. Bu durdurulamaz tren falan varmış ya. Muhabbeti biliyor musun?
Durmuyor işte bu da. Oha, ne oldu lan?
Bu da mı o trenden? Roketlediler herhalde. Adamlar şey yapıyor böyle hani 10 tane falan tank diziyor bunun önüne. Gene dur.
Durmuyor ki. Zaten hiç durmuyor.
Yok, bir tek durdurma yolu var, patlatıyorsun.
Patlıyor mu bu tren?
Evet. Ön tarafına falan şey diziyorlar işte, o dinamit midir nedir ondan koyuyorlar.
Ha.
Anca öyle.
Binelim oğlum trene.
Nasıl bineceğiz? Bir dakika. Bir dakika. Ana! Dur.
Allah!
Bir dakika bir dakika. Ana!
Fazla hızlı Kenan. Çok hızlı oldu bu da.
Dur dur dur.
Dur bekle.
Zamanlama mı yapmak lazım yoksa atlayabiliyor musun içine? Ana, o kadar basit mi? Dur.
Gel gel.
Dur dur, şey yapacağım. Şöyle biraz ileriye gideyim ki. Ben acemi olduğum için. Ana. Bir dakika dur dur.
Alçak olanlara <laughs> binebiliyorsun sadece.
Ana.
Abi Kenan.
Dur dur dur.
Yanında zıplıyorsun. Heh, işte o kadar abi.
Hah, tamam tamam. Bir ya F'ye basıp binmeye çalıştım da. Sen pasiften çıksana ya.
Dur burada dövüşelim. Silah falan kaldır.
Tamam. Alırım yalnız.
Ama dövüşeceğiz.
Tamam.
Böyle. Geçsin şu.
Nereye gidiyor bu tren peki?
Bilmiyorum. Are you ready? Ha, ama arkadaşız ya.
Dur, first person al.
Yani sana bakamıyorum yani.
Niye?
Ama vuramayacağım anlamına gelmiyor. Get wrecked.
Oğlum sen ben de çok acayip yerlere havaya vuruyor falan.
Wow, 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 wow.
Aha dur dur. Oğlum çok saçma vuruyor adam.
Wow, wow.
Hani biz birbirimize bulamıyoruz, rastgele denk gelince vuruyoruz gibi.
Ya, ya. Of, wrecked.
Aha.
Evet. Oha. La, la.
Oh, headshot.
Ayıp değil mi bu Kenan? Yaptığın ayıp.
Pu. Hop. Pu.
Wow, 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 wow.
Lan ha tamam.
Bekliyorum, bekliyorum. Bir şey yapmıyorum ben.
Kayıt da hala devam ediyor. Umarım bozulmamıştır. Ama gelip bir seni öldüreyim.
Gel bakalım.
Ya hiç gerek yok bunlara. Oha, oraya falan da mı çıkabiliyorsun? Benim adam niye zıplamıyor ha?
Hayır.
Wasted olmadın değil mi?
Oh!
Geliyorum. Tam bir gang beats ya. Gang beats.
Aynen.
Aa, öldün mü sen?
Evet.
Oo, dur paranı al.
Wait a minute.
Paranı alayım.
Yetişeceğim. Durdur Kenan. Şeyi durdur.
Ne?
Treni.
Oo, zor.
Ha, indin mi sen?
Evet. Dım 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 dım.
Oo. Oh.
Böyle.
You. Oha.
Oha, benim adam sağlam vuruyor lan.
Lan senin adam pro.
Kafasına kafasına. Vur.
Lan bir kıpırdasam. Aa.
Öldün mü?
Ayıp ayıp.
Öldün mü?
Evet evet.
Çok güzel öldürdüm be. Klas öldürdüm abi.
Dur bekle, geliyorum ben sana şimdi.
Oo, kaç kere öldüreceğiz oğlum, sıkıldım.
Geliyorum ben, dur.
Kaç kere öldüreceğim daha seni.
Sen bittin oğlum.
Pause diyor.
Pause tabii.
Dur dur, geliyorum geliyorum.
Wait.
Allah.
Don't you come.
Hazır olunca söyle.
Wait a minute.
Ne yapıyorsun? Zırh mı giyiyorsun? Ben zaten yarım canlıyım hani daha önceden azaldığı için.
Yok hayır şeyden.
Hı.
Acaba hani arkadaşa kilitlenme ayarı var mı diye bakıyorum.
Wow. Bekliyorum şu an senin takım elbisemle.
Bekle oğlum.
Dur bakalım neler var burada böyle. Hareket falan yapabiliyor musun? F tuşlarıyla.
Bilmiyorum ki hiç ya.
Action replay off falan diyor. Bilmiyorum ben bunları, neyse.
<laughs> Hey dostum ne?
Hey! Hey dostum! Kafana kafana sonra yersin öyle. Haber vermeden dalıyorsun. Ya bak Skype şeyine bas. Bir dakika. Bir dakika. Bir bekle. Sağ üstteki Skype şeyi var ya, ona basıyorum. Bilmiyorum video ne durumda ama
Ya senin adam hack ya.
Benim adam hackli. Öldün mü?
Evet.
Bir daha atacak mısın?
Just you wait, geliyor. Seni alana kadar bitmedim.
Oo. Kaç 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 kaç. Oo.
Allah! Tam da yağmur film sahnesi.
Yağmur mu?
Yağmur yağıyor bende.
Aa, ben de yağmur.
Nasıl ya?
<laughs> Cidden yağmur.
Oh! Ya benim adam yağmur yüzünden zorlanıyor şu an.
Senin adam çok keko çıktı oğlum. Kavga etmeyi bilmiyor senin adam ha bak.
Benim adam pro oğlum. Benim adam zengin oğlum, bir dur.
Ben de takımla dövüyorum. Havalı, daha havalı böyle takımla dayak atan adamlardan.
Neyle vuruyorsun ki tekme falan?
Düz sol klik yapıyorum ben sadece.
Abi adam senin adam tekme falan atıyor.
Adam yetenekli ya. Tekme için ayrı tuş olmaması zaten saçma olmaz mıydı? Yani bak bu da yani bu yaptığında ayıp yani.
<laughs>
Hani yenemeyince.
Oh, paramı da aldım.
Ya.
Dur bakayım, araba çağırıyorum. Çılgın bir şeyler yapalım.
Ok.
Senin uçağı bir uçuraydık abi, o kadar bahsettik.
Aa olur. Bilmiyorum ama kaç dakika oldu ki şu an bilmiyorum yani. Ha şu bilmiyorum, bu bölümü kesip ikinci bölümde benim uçakla askeri yere girip bence jet kaçırma olayını yapalım.
Olabilir.
Bu bölüm hani bir giriş niteliğinde olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki GTA videosunda görüşmek üzere.
Sakın. Don't you?
Oh!
Aa!
Yumrukla bitirdim hatta.
Oha! Hayvan herif, araba geliyordu.
Para. Hı, arabanı da alayım. Araban gelmeye devam edecek mi acaba? Aa geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Ya.